7 yaşındaki İkranur'un ölümüyle ilgili her ihtimali değerlendiren savcılığın talebi üzerine arama çalışmaları başlatıldı. Bu kez aranan küçük İkranur'dan geriye kalabilecek bir ipucuydu.
Giresun SP olay yeri inceleme ekipleri ve Bulancak İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler İkranur'un kaybolduğu noktada arama çalışmasına başladılar. Aile fertleri de dört gözle bir ipucu bekliyorlar.
Burada tekli bir ev var değil mi? He. Oraya bak, oraya da bakın.
Orman Canlar ha.
Ararsın yani.
Sen de gittik de Şazım abi sen ben.
Özellikle İkranur'un bulunduğu Adaköy Deresi ve çevresinde yoğunlaşan ekipler küçük kızın ölümüne ilişkin ipucu aradı.
Harman yerinden başlayan arama çalışmaları dere yatağına kadar devam etti.
Titizlikle incelenen derenin yakınında oturan Azime Nizamsa küçük kızın o noktaya kadar kendi başına gelemeyeceğini söylüyor.
Ben cumartesi gün kaybolduğu gün halı yıkıyordum burada. Hani kimseyi görmedim, bağırı çağırı duymadım. Ölü gün bulunduğu gün eşim evdeydi, inşaatı vardı. Biz de bir şok olduk yani ne bileyim. Hani bulunacak, illaki bulunacak ama burada da bulunacağını hiç tahmin etmiyorduk. Çocuk buraya kendi kendine gelmiş olamaz. Adam gelmiş buraya bırakmış ama nasıl etti, ne etti bilmiyoruz.
Kaybolduğu harman yerinden bulunduğu dere yatağına kadar yapılan araştırmalar neticesinde toplanan deliller savcılık talebiyle incelemeye alındı. Titizlikle yürütülen soruşturmanın seyrini Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek olan inceleme ve otopsi raporları belirleyecek.